Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde çokgenlerle ilgili ÖSYM tarzı sorularımızı çözeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Düzgün altıgen ve bir dikdörtgen verilmiş. 70 derece var. Köşegen olduğunu söylüyor. KDC açısı ile şu açı ile KNB açısının toplamı soruluyor arkadaşlar. Lütfen altıgene odaklanır mısınız? Sevgili gençler, bakın DC ile EB paralel değil midir? Paralel olmasından dolayı bizim aradığımız açılar yöndeş açıdan birbirine eşit açılardır. Yani bize 2x nedir diyor. Şimdi gençler şuraya odaklanın lütfen. Şuradaki FC ile AB birbirine paraleldir. Bu bir dikdörtgen olduğu için AB ile KL de birbirine paralel olur. Yöndeş açıdan 70 derece şuradaki 70 dereceye eşit olur. DC simetri eksenidir. Bir düzgün altıgenin iç açısı 120 derecedir ve buradaki simetri ekseni açıyı iki eşit parçaya böler. 60, 60 olur. Şuradaki üçgenden x'i ne buluruz arkadaşlar? İç açıları 180'den 50 derece gelir. X'imiz 50 ise aradığımız açı 2 çarpı 50'den 100 olur. Evet, bir düzgün beşgen verilmiş. İki tane eşkenar üçgenimiz var. EFG açısı nedir? EFG. Bize şurayı soruyor sevgili gençler. Şimdi bildiklerimizi bir yerleştirelim. Burada bir düzgün altıgen var. Üç kenar birbirine eşittir. 60, 60, 60 diyorum. Arkadaşlar burada da bir eşkenar üçgen var. Yani AE uzunluğu burada AB uzunluğuna eşittir. Onu çizgiyle gösteriyorum. Eşkenar üçgen olduğu için aynı uzunlukla aynı çizgiyle gösteriyorum. Çünkü eş eşkenar üçgenler var. Yine 60, 60 şeklinde yazıyorum. Arkadaşlar şuraya odaklanır mısınız? Buradaki sarı üçgen ikizkenar üçgendir. Düzgün beşgenin bir iç açısı 108 derecedir. Burası iç açı değil mi? 108 olması için buraya 48 demem lazım. 60 artı 48 108'dir. 180'den 108 çıkardığımızda 72 olur. O yüzden buralar 36, 36 olur. Buradaki açının toplamı da 60'tır. 60 eksi 36'dan aradığımız açı 24 olur. Evet, düzgün altıgen ve iki tane de kare verilmiş. Ve diyor ki GSH açısı. GSH şuradaki açı ile HLE H, L, E. Buradaki açının toplamı nedir diyor gençler. Şimdi adım adım gidelim. Elimizde düzgün altıgen var. Düzgün altıgen olduğu için bu sarı kenarlar birbirine eşittir. Bir kare var. Kare olduğu için de arkadaşlar karenin bir kenarı DE olduğundan bu uzunluklar eşit. Aynı şekilde karenin bir kenarı CD olduğundan bu uzunluklar CD'ye eşit. Şimdi sırayla gidiyorum arkadaşlarım. Burası 90 derece. Düzgün altıgenin bir iç açısı 120 derecedir. O yüzden buraya 30 kalır. Burada DG karenin bir köşegenidir. Karede köşegen 90 dereceyi iki eşit parçaya böler, 45 derece olur. Arkadaşlar dikkat edin, şu kenar ile şu kenar birbirine eşittir. Mavi üçgene bakmanızı istiyorum. Bu bir ikizkenar üçgendir. 90 artı 30 120, geriye 60 kalır. 30, 30 bölüşürler. 30 ile bakın şuradaki 30 ile 45'in toplamı 75'tir. Aradığımız açının birini 75 bulduk. Şimdi gençler şu maviyi bir silelim. Buradaki üçgene odaklanmanızı istiyorum. Bu da ikizkenar üçgendir. 30 ise 180 eksi 30'dan 150 gelir. 75, 75 olur. Burası 75 olacaksa aradığımız açı 45'tir. 45 artı 75'ten cevap 120 gelir. Şekil 1'deki düzgün beşgen C köşesinden FB boyunca katlanıyor ve C köşesi şekil 2'deki gibi C üssü noktasına geliyor. Evet, burada demiş ki FB AB'ye dik. Burada bir diklik var. DF C üssü uzunluğu nedir demiş. Pardon, açısı nedir demiş. Şuradaki açıyı soruyor sevgili gençler. Şimdi görüyorsunuz zaten katlamadan önceki hali şekil üzerinde mevcut. Düzgün beşgen olduğu için bir iç açısı 108 derece olacaktır. O zaman burası da nedir arkadaşlar? 108'dir. Buranın 90 derece olduğunu biliyorum. Şurası 108. Burası da 108 olacak ya. 108 eksi 90'dan buraya 18 derece kalır. O zaman buradaki açımız nedir gençler? 108 artı 18 126'dır. 180'den 126'yı çıkardığımızda 54 gelir. Bakın açı 54. 54 katlama sonucunda burası da 54 olur. Buradaki kırmızı açının toplamı 54 artı 54'ten 108'dir. 180'den 108'i çıkardığımızda aradığımız açıyı 72 olarak buluruz. Beşinci soruda A, B, C, D, E düzgün beşgen biçimindeki el işi kağıdı C noktasından gösterilen doğrultuda makasla kesiliyor.
Şimdi düzgün beşgen var arkadaşlar. Bu şekilde makasla kesiliyor ve kenarı ortalamış. Demek ki CH bir simetri ekseni düzgün beşgeni ikiye ayırmış. Burada bir diklik var arkadaşlar. Aynı zamanda şuradaki açılar birbirine eşittir. Düzgün beşgenin bir iç açısı 108 derecedir. 54, 54 şeklinde bölüşecek. Evet, demiş ki alt tarafta kalan kısım şekil 2'de gösterildiği gibi yapıştırılıyor. AC üssü C açısı nedir? Evet, bize buradaki açı soruluyor sevgili gençler. Öncelikle zaten CH uzunluğu şu uzunluktur arkadaşlar. O uzunluk aynı zamanda burada da vardır. Karşımızda ikizkenar dik üçgen vardır. 45 diyorum ve buradaki açımız 45 olur. Gençler, dikkat ettiyseniz şurada düzgün beşgenin şu hali var. 108, 36, 36 var ve burası da nedir? 36'dır. Zaten gençler bura 54 derece ya. Şu kısmın 54 derece olması lazım. Çünkü CH simetri eksenidir. 54, 54 şeklinde paylaşacak. 54'ten 36'yı çıkardığımızda bu açıyı 18 olarak buluruz. Bize ne diyordu? A, C üssü C. Şu açı nedir diyordu? 45 artı 18'den 63 gelir. 6. soruda düzgün beşgen verilmiş. ACP eşkenar üçgendir diyor. CDP açısı nedir ve bize burayı soruyor. Eşkenar üçgen olduğu için hemen açılarımı yerleştiriyorum. Arkadaşlar düzgün beşgen olduğundan bir iç açı 108'dir. Bu kenarlar birbirine eşit olduğundan eşit açılarımız 36 derece olur. Bir iç açı 108 olacak. 36 artı 60 96'dır. 108 olması için buraya 12 kaldı gençler. Şimdi dikkatlice bakar mısınız? Şu pembe kenar buradaki pembe kenara eşit. Nereden biliyorum? Çünkü eşkenar üçgen. Arkadaşlar o zaman AC köşegenin uzunluğu burada aynı zamanda AD köşegenin uzunluğuna eşittir. Bakın gençler, karşımızda bir ikizkenar üçgen var. Burayı 36, şurası da 36'dır ve dolayısıyla buranın da 36 olması gerekir. Arkadaşlar pembeyle gösteriyorum. Bu açı 60 dereceydi. 60 eksi 36'dan şuradaki tepe açımız 24 olur. Tepe açısı 24. O zaman gençler şuradaki eşit açılarımız ne gelir? 180 eksi 24'ten Burası 156 olur. 156 bölü 2'den 78 gelir. Şuradaki pembe açı 78. Peki burası nedir? Zaten 72'ye eşit. Aradığımız açı 72 artı 78'den 150 gelir. 7. soruda düzgün beşgen verilmiş. Diklik var, eşit kenarlarımız var. 12 birim diyor. NL uzunluğu nedir diyor. Evet. Şimdi arkadaşlar öncelikle düzgün beşgene odaklanalım. CN burada düzgün beşgenin simetri ekseni. O yüzden AN ile NE uzunluğu birbirine eşit olacak. AE'yi ortalayacak. Peki. Şöyle çizelim arkadaşlar. Paralel bir şekilde çiziyorum. Şuradaki CL'ye paralel bir şekilde çizdim. Bir de arkadaşlar dikkat ederseniz hangi üçgenden bahsediyorum? Şu üçgenden. 1'in 2 oranı var. Buradaki mavi üçgene bakın. Burada da 1'in 2'ye oranı var. Paralellik oluşturduk. O zaman biz buraya x dersek 1'in 2 oranından burası 2x olur. Şimdi sarıya bakar mısınız gençler? Şunu silelim. Sarı üçgende 1'in 2'ye oranı 2x'in 12 artı x oranı. Yani görmesi zor bir soru. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 3x eşittir 12'den x'imiz 4 gelir. Bize NL'yi soruyor. Cevabımız C'dir. Düzgün altıgen şeklindeki havuzun kenarlarına şekilde gösterildiği gibi eşkenar üçgen biçimindeki eş fayanslar döşenerek yeni bir düzgün altıgensel bölge oluşturuluyor. Tamam. Fayansların kapladığı alan 21 kök 3 bölü 2 birim kare olduğuna göre havuzun birbirine en uzak iki noktası arasındaki mesafe kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar kırmızıya odaklanın lütfen. Bu kenara bu şekilde toplamda 7 tane altıgen yerleştirilmiş. Aynı şekilde düşününce arkadaşlar burada da toplamda 7 tane olacak. Her bir kenarda 7 tane eşkenar üçgen var. Havuz altıgen. O zaman altı kenarda toplamda kaç tane eşkenar üçgen vardır? 6 çarpı 7'den 42. Bunu şöyle yazalım. Bu üçgenin arkadaşlar bir kenarına A diyelim. Alanı nedir? A kare kök 3 bölü 4'tür. 6 çarpı 7 tane olduğu için toplam alan 6 çarpı 7 çarpı A kare kök 3 bölü 4 olur. Ve bu alan 21 kök 3 bölü 2'ye eşittir. Şimdi şunlar gitti. 7 ile 21'i sadeleştirdim 3. 3 ile 6'yı sadeleştirdim 2. 2 ile 4'ü sadeleştirdim. 2 ile de 2'yi sadeleştirdim. A kare 1 geldi. A'mızı 1 bulmuş olduk. Yani eşkenar üçgenin bir kenarı 1 birimmiş. Burada 3 tane kenar var arkadaşlar. O zaman havuzun bir kenarı 3 olur. Havuzun en uzak iki noktası ise arasındaki mesafe 3'ün 2 katına eşittir 6'dır.
Eş düzgün altıgenlerle kaplı banyo zemininde bu altıgenlerin bazılarının ağırlık merkezleri birleştirilerek elde edilen taralı bölgenin çevresi 18 kök 3 birimdir. Altıgenlerden birinin çevresi kaç birimdir diyor. Şimdi gençler şuradaki iki tane altıgene odaklanır mısınız? Ağırlık merkezi burada, diğerinin de ağırlık merkezi burada. Bunu birleştirdiğimde şöyle tam ortadan geçer. Aslında şu kenar ile şu kenar birbirine eşittir. Ben bunu uzatırsam arkadaşlar buradaki kenarın uzunluğu buraya eşit olacak. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu kenara K dersek bu kenar aynı zamanda altıgenin buradaki kenarına eşittir. Şimdi boyalı yerin çevresini hesaplayalım. Hepsi K'ya eşit. Bu K'dan kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane var. Çevresi 12K'ya eşit. O da 18 kök 3, 6'ya bölü 2, 6'ya bölü 3, K'yı 3 kök 3 bölü 2 olarak buluruz. Arkadaşlar altıgenin bir kenarına A diyelim. Burası da 120 derece ya. O zaman şu uzunluk ne olacaktır A cinsinden? A kök 3 olacaktır. K'mız burada A kök 3'e eşit. K ise 3 kök 3 bölü 2'ye eşit. Şunlar gitti. A'yı 3 bölü 2 olarak bulduk. Altıgenin bir kenarı 3 bölü 2'ymiş. Bana birinin çevresini soruyor. O zaman 6A'ya eşittir. A'mız 3 bölü 2'dir. Buradan çevresi 9 gelir. Evet, gelelim son sorumuza. Elimizde düzgün altıgen var ve DK açıortay diyor. AK bölü KC nedir? AK bölü KC. Şimdi gençler, biz burada düzgün altıgenin bir kenarına K dersek AD köşegenin uzunluğu ne olacaktır? 2K. Şimdi burada bir açıortay var. Ben şuraya A, buraya B dersem açıortay özelliğinden 2K'nın A'ya oranı K'nın B'ye oranına eşittir. AK burada A, KCB bize A bölü B nedir diyor. A'yı buraya alıyorum, K'yı da buraya alıyorum arkadaşlar. 2K bölü K, A bölü B'ye eşittir. O da 2 olur. Böylelikle 116. testimizin sonuna geldik. Çokgenler kısmını tamamladık. Geometride öğrencilerimiz neden zorlanıyor? Konuda bir şey yok, konuya çalışıyorum ama yapamıyorum diyen çok oluyor. Gerçekten de öyle gençler. Evet, formüllerde bir şey yok. Önemli olan bunu şekillerde görebilmektir. Görebilmek için de bol bol soru çözmelisin. Soru çözerek tecrübelenmelisin. Yani geometri bir görme işidir. Görmek için de bol bol soru çözmelisin. O yüzden arkadaşlar bu bağlantıyı asla unutmayın. Konu çalışılacak, bol bol soru çözülecek, tecrübe artırılacak. Sonra karşına soru geldiğinde zaten nasıl uygulayacağını kendin keşfedeceksin. Diyeceklerimiz bu kadar gençler. Bir sonraki konuda yeni testimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.